Arkadaşlar bugün bu, bu aralar çok popüler bir oyun olan Slither nokta i o oyununu oynuyoruz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu oyunu oyunu iste, çevremden isteyen arkadaşlarım çok oldu. Bu nedenle de bu videoyu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve başlayalım. İsmimi T F O yaptım. Şöyle büyük bir ölse de ham yapsak. Ham ham. Vallahi çok iyi olur ha. Oha, adam yirmi beş bin yapmış ya. Biz daha kırk ikiyiz. Arkadaşlar videonun çok uzun olmasını istemiyorum ve sizin sıkılmanızı da istemediğim için bir iki kere yanınca videoyu bitireceğim. Ee, kusura bakmayın. Bulaşma lan. Bulaşma lan. Bulaşma. Neden bulaşma? Hadi. Hadi be. Anlamadın hiç. İçime. Çene. Ne yapmaya çalışıyor ya bu? Şu reklamlar sinir oluyorum ya. Üf. Arkadaşlar çok leş gibi oynuyorum çünkü daha yeni yükledim oyunu. Yeni yükledim ve üçüncü oynayışım bu. Videoyu başlamadan önce sadece bir kere oynadım. Bir kere. Önce. Ama değmedim ki ya. Üf, neyse. Bir kere daha oynayalım. Yanınca arkadaşlar videoyu bitireceğim. Çok kötü oynuyorum. Bu nedenle de lütfen kusura bakmayın. Kırmızılardan yiyeceğim. Kırmızılardan. Uhu, kendimi dalgalandırıyorum. Artık kendi etrafımıza dönebiliyoruz. Hayır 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 hayır. Hmm, tamam tamam. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Şöyle bu hayvan gibi olsak çok iyi olur ya. Şöyle bu hayvan gibi olsak çok iyi olur. Kimse de ölmüyor ki ya. Hiç öyle ham yapamadım.
Videoya başlamadan önce bir kere ham yapmaya çalıştım. Onda da ağzıma ettiler. Ağzıma ettiler derken yani ham yaptılar. Ben ben onları ham yapıyordum. Onlar beni ham yaptı. Yusuf Reis mi? Yusuf Reis beni rahat bırak ya. Yusuf Reis ya. Sonra diyelim. Evet arkadaşlar, bir kere daha oynayayım. Çok eğlenceli oyun arkadaşlar. Oynarsanız yani şey yapamıyorsunuz. Yani bırakamıyorsunuz. Yusuf Reis şey yaptı beni. Yusuf Reis. Ne yaptın Yusuf Reis? C A O. Beni rahat bırak. C A O. Seni ham yapabilirim belki. Ham. Şu aralardan. Aha, aha kaçacağım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Bizi alıyor. O bizi aldı. Arkadaşlar beşinci oynayışımda bitireceğim, bu son. Lütfen. Size sıkılmanızı istemiyorum ama o kadar da eğlenceli ki yani. Çok leş gibi oynadığımın farkındayım. Bunu biliyorum. Yavaştan yavaştan. Kimseye bulaşmadan gideceğim bu sefer. Kimseye bulaşmayacağım. Şu morlardan yiyelim. Morlardan yiyelim. Mor, mavi, sarı. Ne gelirse yiyelim. Kırmızı. Şöyle bir ham yapabileceğim olsa. Tamam. Ama beni ham yapıyordu ya. Niye ham yapıyordu? Ham yapma beni. Kendi etrafımda döneceğim. Çok eğlenceli. Şu moru takip edelim mi? Aa, aa, çok kötü, çok kötü. Dön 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 dön. Hayır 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 hayır. Hayır. Oh ya, oh ya, oh ya. Oh ya. Beni ham yapıyorlardı ya. Vallahi beni ham yapıyorlardı ya. Çok leş gibi oynuyorum. <gasps> Beni yuvarlağına aldı. Kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. <gasps> Of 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 of.
İlk defa ham yapıyorum. İlk defa ham yapıyorum. İlk siftahım. Siftah yaptım. Siftah yapıyorum. Oo, burada biri daha ham yapılmış. O hamları yiyorum. Oo, ham yaptım, ham yaptım, ham yaptım. Benim hamımı yeme. Vallahi kaç oldum? Oo, iki bin oldum. <laughs> iki bin oldum, iki bin oldum. <laughs> Bir sıralamaya girsem var ya, çok fena olur ha. Bir sıralamaya girsem var ya. Bak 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 ya, of ya, of ya. Ben böyle şey ya. Of. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Ve bu bunun bu bölümün ikincisi bir dahaki videoda olması bir dahaki videoda olacak arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve bay bay.